Aylar sonra form bakacağım.
3 ay sonra.
3 ay geçmiş. 3 ay mı daha fazla ya?
Daha fazla.
6 ay oldu herhalde.
Yarışmadan sonra veya genel.
Evet. Genel. Arkadaşlar merhaba, ben Burak. Burak Hoca. Taksim Flash şimdi. Şimdi genç arkadaşlar, kararsız arkadaşlar, yani bilgi de eksik olan arkadaşlar, size söyleyeceğim şeyler var. Bunlar sizin için. Spora yeni başlayan arkadaşlar. Başladığınızda hemen alternatif, parçalayıcı, işte aşırı kalori harcayıcı hareketlere başlamayın. Veya YouTube'dan aa bu çok iyi yapıyor, bu hareket çok iyi çalışıyor, bu adamda çok iyi görseli var diye çalışmayın. Instagram'da gördüğünüz birçok fizik, yani birçok değil hepsi, hemen hemen hepsi ilaçlı. Ekstra takviyeler almış. Profesyonel eğitim antrenman yapmış insanlar, yani alışmış insanlar artık kendini büyütmüş, gelişimini tamamlamış insanlar alternatif hareketlerle kasını daha iyi çalıştırabilir hale getirmeye çalışıyor. Sizler önceliğimiz sizi büyütecek, kasınızı kuvvetlendirecek, denge kaslarınızı kuvvetlendirecek, eklemlerinizi güçlendirecek hareketlere yönelin. Daha kuvvetli antrenmanlar yapın. Adam kalkmış daha yeni başlıyor, hemen başlıyor. Telde hemen sıkıştırmıyor. Göğsün parçalansın. Bir göğsünü büyüt. Önce bir göğsünü büyüt. Önce bir bench press'te, deadlift'te, squat'ta, dumbbell press'lerde, omuz presslerde bir kuvvetlenin. Hemen alternatif hareketlere geçmeyin. Önce bir genel bir vücudunuzun kuvvetini arttırın. Genel kuvveti arttırdığınız zaman vücudunuzu büyüttüğünüzde daha iyi olacak. Antrenman öncesi izole proteinimi içiyorum, glikojen depolarımı doldursun diye. Normalde antrenman sonu da içersin. Toparlanmayı hızlandırsın diye. Ben Protaş izole protein kullanıyorum. Ülkemizde fabrikası olan nadir firmalardan bir tanesi. Ürünlerini de beğeniyorum. Fiyat, performans.
Bu sponsorluk değil.
Evet, sponsorluk değil bu. Bir para kazancım falan da yok, bilginiz olsun. Fiyat performans harika. Tavsiye ederim. Ben pek içmiyorum normalde. Daha çok besinle. Yani yemeğini yiyen insanlar, yiyebilen insanlar, imkanı olan insanlar normal yemeğini yesinler. Ben öğünüme geç kaldım, antrenman yapacağım. O yüzden içiyorum. Bir genel bilgi daha. Sıvı şeyleri, yani sizi besleyecek sıvı şeyleri ayakta değil, Oturarak içmenizi tavsiye ediyorum. Ayaktayken kanal açık, direkt ince bağırsaktan kalın bağırsağa geçiyor emilim gerçekleşmeden. Oturarak içmeniz daha iyi olur. Bu güzel ama çok güzel tadı var.
Çikolatalı mı?
Tedavi nasıl biraz sıcak sıcak oldu ya abi. Ne kadar kaldı mesela?
Hangi tedavi? Korona mı? Ya
Benim için bayağı bir
tabii canım bayağı
Bundan musun abi?
Kardeşim biz 2-3 gün yattık orada. Çok kalabalık olunca <clears throat> tutmazlar beni hastanede.
Bu harekette de şu kolunuzu böyle yapmayın.
Aşırı kalabalık olunca.
Kaç senesin oldu abi?
Dirseğiniz burada kalsın.
10-15 senesi var.
Yani ana gücü şurayla uygulayın.
Ondan sonra çıktık.
Ve göğsünüzü kaldırın.
Daha tedavi olmadık.
Böyle gerin göğsünüzü kaldırın.
Bunlar yok.
Böyle elinizi kullanmayın bu.
Hiç olmadı mı ondan sonra abi? Ciddi misin sen?
Üst göğüs mek, üst göğüs pres. Şimdi önce makineyle yapacağım, sonra dumbbell'la serbest çalışacağım. Bugünkü antrenmanımız göğüs. Bir aydan beri antrenman yapmadım doğru düzgün. Kanatında sinir kırığı oldu. Bu ağırlıkları düşerken antrenmansız kaldım. Şimdi bir hedef var. Hedefimize odaklandık. Antrenmanlara başladık. Yakında daha iyi bir kondisyon, daha iyi bir fizikle karşınızda olurum. Takviyelerimiz var. Kendimize has beslenme tekniklerimiz var. Özellikle Flash Gym'e özel antrenman programlarımız var. Bunları da paylaşacağız.
Üç göğüs dumbbell press. Boyu kısa arkadaşlar. Ayağınızın altına sehpa alın. Belinizi kasmanızın bir anlamı yok. Vücudunuz rahat olsun ağırlık çalışırken. Arkadaşı bekliyoruz. O sıra ben de. O sıra ben de sehpayla oynuyorum. Full gerginlik. Hamlık böyle bir şey. Hamlık böyle bir şey.
Kim aradı varsa arkadaş var mı? Bilmiyorum. Arılar da geliyor. Sağ solda su basmış karıştı.
Evet abi.
Hareket çok güzel oluyor. Benim bir de şansım var. Çok şanslıyım. Çünkü benim kameraman çok özel. Benim eşim. Güzel eşim, utangaç eşim.
12 onu yaptım.
Alev oluyor aman koyayım ya. Nasıl yanıyor böyle bildiğin gibi değil. Ah. Yapacağım şimdi çok basit bir açış. Ama yapış şeklim çok güzel. Size tavsiye ederim. Hissiyat değişiyor böyle.
Biraz uçları.
Hadi yapalım, başlayalım. Hop.
Parmağını koy, bloktan parmağını koy.
Bir saniye yaklaş hayatım.
Bir aşağı indir abi.
Şimdi bir şey daha göstereyim.
Evet, aç abi, şöyle yap abi.
Omuz hareketlerinizin çoğunda bunu yapın.
Göğsünü ver.
Daha devrede oluyor kaslar.
Biraz daha aşağı, biraz daha aşağı. Evet, şimdi oldu.
Şimdi omzuma bakın. Yattığımda omzumu görün.
Kalçayı geri getir. Göğsünü ver. Evet, şimdi oldu.
Ne yapıyorum?
İyice aşağı bir çok güzel oldu abi.
Gördünüz mü hareketi? Burada değil. Omuzları düşürüyorsun.
Üstüne geri girmeyecek. Güzel. Aşağı indir abi. Çok güzel. İyi mi abi? 10 tane.
Çekebilir misin? Nasıl abi?
Bahsedeyim gene göğüs açışla ilgili. Yok o kadar indir, yok bu kadar indir, yok şu kadar indir. Ya arkadaşım göğüsü alıştırmışız ta başladığımızdan beri Arnold gibi gerdirmeye. Tamam. Alışmamış adam için zor. Alışmış için adam gerdirme işi şart. Burada da olur. Geçerli. Ama ben burada esniyorum. Ne yapayım? Omzum da güçlü. Kaldırıyor. Ayaklarımı koyuş şeklim de önemli. Evet.